Atatürk'ün yanında oturan bu adamın kim olduğunu biliyor muydunuz? Diyap Yıldırım, namı diğer Dersimli Diyap Ağa, Atatürk'ün dostuydu. Vatanın kurtuluşu için gönüllü olarak büyük emekler sarf etti. Düşmanın top sesleri Ankara'ya kadar ulaştığında kaçmayı teklif edenlere karşı meclis kürsüsüne çıkıp şu sözleri söylemişti: "Biz buraya kaçmaya mı geldik yoksa kavga edip ölmeye mi? Eğer meclisi taşımak istiyorsanız buyurun gidin ama ben gidemem. Tek başıma bile olsam bayrağım, dinim ve vatanım için son kurşunuma kadar savaşırım. Son kurşunu da kafama sıkarım. Bu böyle biline." Diyap Ağa ömrünün sonuna kadar mücadeleye devam etti. Bölücü Kürt Teali Cemiyeti Tunceli'de Koçgiri isyanını çıkardı. Bu ayaklanma Diyap Ağa'nın da girişimiyle bastırıldı. Şeyh Said isyanına da karşı çıktı ve Şeyh Said'i bir bela olarak nitelendirdi. Bu cesur adamın vefatından sonra damadı olan Seyit Rıza ise bölücü faaliyetlerde bulundu. Günümüzde ne yazık ki Dersim denince vatanperver Diyap Ağa'nın ismi değil de bölücü Seyit Rıza'nın ismi ön plana çıkarılmaktadır.